Odaların, e, mahremiyet alanlarının e, saygı duyulmadığı, e, evlerin mahremiyet alanına saygı duyulmadığı, çocukların, gelinlerin, torunların alanına, büyüklerin, yaşlıların e, kendilerine bu kadar müdahil olma e, hakkı buldukları, e, hatta gelin emzirirken işte hani göğsüne bir şekilde elleyip işte sütü var mı yok mu, çocuk emiyor mu emmiyor mu, e, yahut işte çocuğu kıskandıracağını düşünerek hani işte hani bunlar benim filan gibi böyle e, tuhaf tuhaf absürt, yani ister istemez bu örnekleri vermek durumundayım. Sadece hani genel bilgi, evet cümleleri söyleyip geçiyoruz biz ama bunun karşılığının toplumda ne olduğunu bilmiyoruz. Eğer biz bu davranışları söyleyip ayıplamazsak bu tür davranışlar bizim e, çoğunlukla böyle insanların işte bu cahillikten deyip veya bunları masumlaştırıp bunları normalleştirip veya yaşlıya hürmet ne söylenebilir ki, nasıl hayır denilebilir ki denilip bunların sürekli sürdürüldüğü e, ve yani bu şekilde bunların devam ettiği aile hayatları mevcut maalesef. İlk önce e, mahrem alanımızı biz hep dışarıdan gelecek olan şeylerden dolayı çok korkuyoruz. Çocuklarımızı nasıl koruruz, kendimizi nasıl koruruz diye bakıyoruz. Aslında e, genelde şöyle bakıldığında, adli vakalara bile bakıldığında insanın bu güvenlik alanı ve mahrem alanını en fazla taciz eden, bu alana tecavüz eden ve bu alanın içinde e, çok travmatik hikayeleri e, yazmaya sebep olan şeyler maalesef ki yakın aile içerisinde yaşanıyor. O nedenle çocuklarımız daha e, büyürken bizim e, annemizle, babamızla, kardeşimizle, kayınvalide, kayınpederimizle ilişkimizin nasıl olduğunu, mesafemizin, seviyemizin ne olduğunu, sınırlarımızın ne olduğunu, mahrem alanlarımızın e, duvarlarının ne kadar güvenli olduğunu çocuklarımız bizden görüyorlar. Birilerini kırmamak, birilerini üzmemek veya aile içerisinde kötü bilinmemek, kötü olmamak veya birilerine iyi veya şirin olmak adına biz çocuklarımıza böyle bir miras bırakamayız. Bizim böyle bir hakkımız yok. Öncelik bizim bize emanet eden edilen çocukları korumak, onların alanını korumak, onlara bazı şeyleri öğretmek, göstermek ve örnek olmak durumundayız.